Köpek mi yapalım?
Evet.
Tamam. Sen de köpeğimiz olsun. Hangi renk, mor mu?
Çünkü bunun arkadaşı olması gerekiyor.
Öyle mi? Evet.
Arkadaş.
Tavşanımızın arkadaşının olması gerekiyor.
Hı hı. Köpek olsun.
Kırmızı mı mor mu? Kırmızı mı mor mu?
Var.
Mor.
Moru seviyorum çünkü.
Ben de çok seviyorum. Mor bir köpüşümüz olacak. Aa! <laughs> Mor bir köpüş olsun.
Mor köpek olmaz ki.
Neden olmasın? Bütün renkler güzel.
Olmaz.
Biz hayal ediyoruz. Olmayacağını biliyorum ama bizim hayal gücümüz çok kuvvetli olduğu için.
Bunun aynısını yap yani.
Tavşan mı istiyorsun?
He. Yine
Ama bu köpek olacak. Tavşanı kırmızıyla yaparız, tamam mı?
Evet.
Çünkü bunu köpek için şişirdiğim için.
Hatta kırmızıyı da ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Kedi.
Kedi mi yapalım?
Hı hı.
Tamam, kedi yapalım.
Çok güzel.
Hadi bakalım.
Kulakları var.
Woohoo! <gasps> <laughs> Evet, göster bakalım kedinle, tavşanla köpeğini.
Var.
Aa!
Kedi yapalım kırmızıdan da.
Tamam, kırmızıdan da kedi yapacağız.